Ee, biz dört kardeştik. İki kız ve iki erkek. Bir kız ve bir erkek kardeşimiz rahmetli oldu. Daha sonra, amin hocam, daha sonra babamız vefat etti. E, şeriata göre miras dağılımı nasıl olmalıdır? Vefat eden kız kardeşin üç, vefat eden erkek kardeşin de dört çocuğu var. Annemiz hayatta diyor hocam.
Ee, aslında konu dede mahrumu meselesi.
Evet.
Yani e, dört kardeşiz diyor. İki erkek, iki kız. E, babamız hayatta idi. Ancak e, iki kardeşimiz vefat etti. Yani kızlardan biri, erkeklerden biri de vefat etti. Babadan önce vefat etti.
Önce vefat etti.
Dolayısıyla babanın mirasından mahrum oldu bu kişiler.
Evet.
E, bu durumda aslında babaya düşen hayattayken torunlarına, çocuklarına ne kadar düşmesi gerekiyorsa o kadar miktarı vasiyet etmeliydi.
Onları gözetmesi lazım.
Vasiyet etmesi teşvik edilirdi gözetebilme adına. Ama bunu yapmadan eğer ahirete intikal etmişse bu durumda e, feraizde yakın varken uzak mahrum olur. Kuralınca e, yani amca ve hala varken e, torunlar mahrum olacaktır. Torunlar burada bir şey almaz. E, peki nasıl e, bir taksimden bahsedebiliriz? Annemiz hayatta diyor. Yani ölenin eşi hayatta. E, sekizde bir o alacak çocukları olduğu için. E, geriye bir erkek bir kız kalmıştır. İkiye bir olarak da taksim edecek. Ama bu kardeşlerimize bizim tavsiyemiz öteki torunların yani yeğenlerine de e, kardeşleri hayattaymış gibi onların payını vermeleri erdemliktir. Mecbur değillerdir ama verirlerse güzel olur. Onları da bir şekilde gözetmiş olurlar. Ama vermeleri dediğimiz gibi miras değil, tamamıyla kendilerinden verecekleri bir ikram olacaktır.
Aynı şey kendilerinde başına gelebilir diyor hocam.
Gelebiliriz. Ona göre hareket etmek lazımdır.
Evet. Evet.